B on iki vitamini, diyabet hastalarına neden iyi geliyor diye düşünüyorsanız, işte size bazı önemli nedenler. Diyabetli bireylerde sinir hasarı riski artar. B on iki vitamini, sinirlerin yenilenmesine yardımcı olabilir ve sinir hasarının ilerlemesini yavaşlatabilir. Diyabet, vücudun şekerleri doğru şekilde kullanmasını zorlaştıran bir durumdur. B on iki vitamini ise şekerlerin enerjiye dönüşmesine yardımcı olabilir ve diyabetin metabolik kontrolünü destekleyebilir. Yani, B on iki vitamini diyabetli kişilerde enerji seviyelerini düzenleme konusunda yardımcı olabilir. B on iki vitamini, homosistein olarak bilinen bir amino asidin metabolizmasında önemli bir rol oynar. Diyabetli bireylerde homosistein seviyeleri yüksek olabilir ve bu da kardiyovasküler hastalık riskini artırabilir. B on iki vitamini, homosistein seviyelerini düşürmeye yardımcı olarak kardiyovasküler sağlığı destekleyebilir. İltihap azaltıcı etki. Diyabet, kronik inflamasyon, yani iltihap ile ilişkilidir. B on iki vitamini, iltihabı azaltıcı etkilere sahip olabilir ve bu da diyabetin bazı komplikasyonlarını hafifletebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.